Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarında dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere ikinci el araç piyasasının bir durumu hakkında bir video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. Buraya sürekli sorulan bir konu bizlere bu son zamanlarda biliyorsunuz ikinci el araçlar çok ciddi yükseldi. Bunu öncesinde pandeminin çıkmasıyla dolar euro izledi ve ikinci el arabalar hep arttı, patladı, şişti gitti, köpük balon oldu. Pandemi çıktığında vatandaş araba alayım, otobüse dolmuşa binmeyeyim, anam babam yaşlı, arabalarda dolmuşlarda, otobüslerde sıkıntı yaşamayalım diye araba almak istedi. O süreçte de sıfır araba giriş yapmadı ülkeye. Çünkü fabrikalar kapandı biliyorsunuz yurt dışında ve yurt içinde. Buna istinaden ikinci ele ciddi bir talep oldu ve fiyatlar iki katına kadar çıktı. Yani vatandaş önceden geliyordu bize buraya. İyi hatırlıyorum. Abi işte bilezikleri bozdurduk. Hanımın 3-5 bileziğini bozdurduk. 3-5 kredi çektik. İşte 3-5'te nakit koyduk. Aman bu arabaya güzel bakalım alalım diye 40 liraya, 50 liraya, 60 bin liraya kadar araba alıp binebiliyordu. 50 bin liralık arabalar şu an 100 bin liranın üzerine çıkmış arkadaşlar maalesef. İşte 60 bin liralık arabalar aynı şekilde. 100 bin liralık araba zaten 180-190 bin lira bandında ilerliyor. Maalesef fiyatlar çok ciddi arttı. Buna istinaden de vatandaş bunu bize sık sık soruyor. Yani burada işte işimiz gereği ve alıcı satıcıların yorumlarına istinaden iyi kötü piyasayı değerlendirebiliyoruz. Hani açıkçası bu değerlendirme zarfı benim için bir 2-3 ayı buldu herhalde. Hani piyasa çok arttı, hiç beklenmedik bir şekilde şişti arabalar. İşte nasıl olacak, ne olacak şeklinde diye beklerken piyasa şu an oturdu gibi gözüküyor maalesef. Yani eskiden dediğim gibi adam bilezik getirip işte yeni evlenen çiftler araba alabiliyordu. Şu an maalesef ama maalesef arkadaşlar araba alamıyorlar. Yani o çiftleri artık göremiyoruz. Yani araç ilk arabasını alacak olan vatandaş arabayı alamıyor. Yani hiç arabası olmayan ciddi sıkıntıda. Arabası var. Atıyorum işte Linea'sı var. Linea işte 40 liraydı, 50 liraydı oldu işte 60-70 neyse 80. Durumuna göre 90 yazan var. Alıcı arabada 100 liraydı 150 lira olmuş. İşte 170-180 olmuş durumuna göre gibi. Yani bir karı yok ama hiç arabası olmayanın zararı var. Alamıyor. Araç alamıyor. Burada onu görüyoruz. Maalesef şu an öyle bir durumda ilerliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar hani işte araç piyasası ne duracak, ne durumda, düşer mi diye bekleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardı. Buradaki esnaflar dahil. Hani araç alacak olan işte boyacı ustalar, kaportacı ustalarımız var burada. Onlar dahil, evet piyasa çok şişmişti. Piyasa biraz geriledi. Yani %15'e yakın bir gerileme oldu. Yani 150 bin liralık arabada yaklaşık bir 15-20 bin lira kadar bir gerileme oldu ama zaten köpük gibi şişti. O araba zaten 80 bin liraydı. 90 bin liraydı. 150 bin lira oldu ama hani 145'e gelse, 140'a gelse gene, 135'e gelse gene ciddi bir fark var. Dolayısıyla biraz gerileme oldu evet ama maalesef bundan sonra çok gerileyeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü Vatandaş araba almış. Örnek veriyorum, galeri esnafı almış. 20 tane 30 tane araba almış adam yüksek fiyatlardan. Ve ben bunları kaça satacağım diyor. Ben batayım mı diyor, zarar mı edeyim. Diğer yandan biniciler aynı şekilde, hani vatandaş aldı yüksek fiyatlardan. Ben bunu kaça satayım diyor. Şurada bir tanesi var, ismi lazım değil. Aldı aracı 420 bin liraya aldı arabayı. 3 kasa. 400 bin liraya size vereyim diyor. Bir arkadaşımıza daha doğrusu teklif ediyor. Hani alır mısın, ben zararına veriyorum şeklinde ama sen çok yüksek fiyattan aldın. Ya piyasa bu aralar oturuyor gözüküyor. Yani bu çok yüksekten alanlar belki 15-20 bin lira aşağı zararına verebilir ama bundan sonrası çok fazla düşeceğini zannetmiyorum. Yani bunu derken de gerçekten üzülüyorum. Çünkü ben de çok düşsün diye bekledim. Hani düşsün, araçlar biraz daha düşsün. Çünkü hiç arabasını alamayan vatandaş gerçekten araç alamıyor. Eskiden böyle değildi. Şu an fiyatlar dediğim gibi çok yükseldi. Dolayısıyla arkadaşlar ihtiyaç varsa, hani gerçekten arabaya bir ihtiyacım varsa bu arabayı alalım. Arabayı düşsün diye bekleyenler, burada gördük o filmi gene. Düşsün diye bekleyenler habire arabalar arttı. Şimdi elindeki paraya da araba alamıyor. Yani burada bir abimiz var. Elimdeki para da eridi gitti. Daha o arabayı da alamıyorum şeklinde diyor. İşte arabasını satacak olan artıyor, biraz daha bekleyeyim öyle satayım dedi. Aslında o da zarar etti. Çünkü fiyatlar çok şişti. Bu sefer araç alıcıların talebi yok. Fiyatlar çok şiştiği için. O da hani daha fazla karla satayım diye bekledi ama onu da yapamadı. Onun da elinde patladı aslında. Dolayısıyla araca ihtiyacın varsa fiyatını belirle, hedefini netleştir, marka modeli kafanda oturttur, piyasaya hakim ol, sor soruştur, arabayı al. Diğer türlü çok bu piyasada ikinci el araç piyasasının çok fazla düşeceği gözükmüyor arkadaşlar. Kontrol güvene mani değil diyoruz biz.